Değerli dostlar merhaba, Emre Çimen ben. Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükürler olsun ben iyiyim. Sizler de çok iyisinizdir umarım. Allah'ım size iyilik, güzellik versin inşallah. Sağlık, sıhhat versin. Şu mübarek Ramazan'da. Dün ne yaptık? Dün geceden büyük keyif aldım hakikaten. Yani bir kere daha büyük keyif aldım. Gece o aramızdaki bağ oluştu, iletişim oluştu geceyle tam manasıyla. Yani onun bana karşı, benim de ona karşı. Ee, gerçekten keyif aldım ya. Hakikaten geceden keyif alıyorum. Seviyorum onu. Gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir at. Ee, duyguları gerçekten güzel. Isırması falan hiç problem değil benim için. Yani hiç sorun dert etmiyorum onu. Artık eğleniyorum yani. Daha önce de söylemiştim. Eğleniyorum. Mükemmel bir at. Ve süratli. Ve güzel. Ve yakışıklı. <laughs> Gayet güzel. Ondan dün bayağı bir eğlendik ya. Yani video harici de ben bayağı eğlendim. Gerçekten böyle tam bütünleşmişim yani geceyle. Onu gördüm. Sabırsızlıkla havaların ısınmasını bekliyorum. Onun onu güzelce bir yıkayıp ondan sonra da e, şu yeni kıyafetlerini ona giydirip onun nasıl yakışıklı bir at olduğunu göstermek istiyorum. Ben de görmek istiyorum yani bu arada. Şimdi yağmur yağacak ama öyle böyle yağmayacak. Fena bir yağmur yağacak. Yani gök var ya, hani çatladı derler ya, sanki çatlayacak gibi gök. Yağmur yağacak. Köpeklerimiz acıkmış. Yavru ceylanlar. Bunu yavru ceylanlara hazırladım. Et suyu, kuru mama. Kuru mama yumuşadı. Ee, bir tane simit doğradım içerisine, ezdim böyle. Şöyle güzel bir öğün oldu. Barona hazırladım. Ee, mermiye hazırladım. Geceyi yedirdim. Keçi müjganı yedirdim. Bıdırıklar bıdır bıdır ediyor. Onlara da bakalım şimdi beraber bir daha. Şimdi şu e, yavruları bir yedireyim. Onlar bayağı bir sabırsızlaştı hem de yağmur yağmadan. Onları bir yedirelim. Şu yavrularımızın da. Gel. Gel. Aha anne, yiyin anne. Gel, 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 gel. Dur kızım, sen onu yeme. Seninki hazır, dur. Gel, gel, gel. Küçük, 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 küçük. Gel bakayım hadi gel. Gel burada yiyin gel. Gel küçük, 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 küçük. Bir tanesi de giriyor şuraya ya. Ya Rabbi.
Mermi bak seninki burada, gel. Gel Mermi al, çık buraya. Çık buraya bak burada. Mermi al. Mermi al. Al. Burada gel. Gel sen burada. Hadi hadi kızım. Gelsene evladım. Hmm. Gel gel gel. Gel bıdırık gel. Bıcırık gel. Gel. Tabii ki Cevo'nunkiyle bizimki burada. Gel gel. Alayım da geleyim ben ya. Şu an hepsi burada. Yemek kabının içine girmeyelim. <laughs> İki erkek var biliyorsunuz. İki erkek de muhteşem büyüdü. Haliyle ilk her şeyde ilk onlar da yani. Yemek durumu onlar da. Bunlar baskın oldu baya. İri de oldu. Diğerlerine çok şey vermiyorlar açıkçası. Sen yiyemedin. Yedin mi acaba? Bunlara daha büyük bir kap bulmam lazım veya ikiye bölmem lazım. Hepsini yiyemiyorlar ama yine de bu durumu yaşamamak için sıkışma olmasın. <laughs> Onun üstünde, onun üstünde. Heh. Ya bıcılıklar. Bunların başından ayrılamıyorum. Şimdi ayrılırsam baronunkini verme. Bunlar bir yere bir yere girer. Göremeyiz, Allah korusun. Çünkü şu an her yere gidiyorlar. Şuradaki aralığı bir daha kapatmam lazım.
Hı, Tosun Paşa yedi karnı yere değecek. O bizimki. Kuzey. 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 Gel bakayım oğlum. Gel Kuzey. Kuzey gel. Ay. Hapşırdı Kuzey. Kuzey. Gel. Kuzey. Kuzey. Şu herhalde Cevat'ın mıydı? Evet, Cevat'ın doğu bu. En irisi bu. Kuzeyden deri. Cevat'ın nasibi, şansı. Abartısız üç saat bekledi Cevat başında. Erkek habire kız geliyor. Cevat'ın morali bozuldu. Yiyen gidiyor. <laughs> Bıcılık ne haber? İçeri girmek istiyor. Aç. Hadi gidin evinize bakayım. Hadi. Hadi bıcırıklar gidin içeride oynayın. Hadi. Hadi oğlum. <laughs> Cevat tosunu bu. Hadi. Hadi bıcırıklar. Marş marş eve. Şu Kuzey. Ne oldu lan? İçeri lan, içeri lan, içeri lan. Lan içeri lan, içeri lan, içeri lan, içeri. Kız seni, kız sen ne tatlı bir kızsın. Kız sen ne tatlı bir kızsın. Ha? Ya kızım. Ya kızım. Çok tatlısın kızım. Oy bal, bal, bal. Tırnakları da çıkmış. Hayır mermi, hayır. Geç bakayım yerine. Hayır geç. Verelim hemen. Orhan Paşa. Oğlum önce veliahtları yedirdim. İdare et.
Gel bakalım. Acıktın mı? Oo. Hadi bakalım ye sen de yemeğini. Hadi benim paşam, aferin benim oğluma. Aferin, aferin, aferin. Paşa, paşa. Şunların sularını da vereyim, hemen geleyim ben. Gece Bey. Aslanım. Oy yiğidim. Oy civanım. Oy yiğidim, oy civanım. Oy yiğidim, oy civanım. Oy seni ben yerim. Tüketme umutlarını. Zalimlerin taatlarını. Yıkamazsam ona yanarım. Bakayım ne yapıyor benim? Senin komşular ne yapıyordu? Bakayım az, az bir dakika. Oğlum ula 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 ne güçlü bir adam. Oo. Tamam sen gel azıcık gez. Gel. Gel. Gel de gez hadi gel. Gel hadi gel. Git gez hadi. Git gez. Oh yarasın. Tek ricam baronla uğraşma ne olursun. Bak birbirinize bir sakatlık vereceksiniz diye korkuyorum. Onun kaşınma ağacı o. Tamam o bir gezsin çünkü gezmek istiyor. Dışarı çıkmak istiyor. Bakalım burada neler varmış. Dur bakayım kızım. Dur gidiyorsun sonra dışarıda arıyorsun onları. Dur az. Dur. Anam. Deniz. Ela bunun ismini Deniz koydu. Müjgan da kafamı yiyor şu an. Anam bıcırığa bakın. Bıcırığa bakın ya. Oy. Kızım merhaba. Oğlum pardon. Oğlum merhaba. Onun ismini daha belli değil. Daha onu koymadı Eymen. Koyacak. Hadi dışarı mı çıkmak istiyorsun sen de? Dışarı soğuk biraz. Azıcık daha büyü de hasta olursun. Müjgan da elimi yalıyor. Kızım tuz ihtiyacın mı var? <laughs> Dur dışarı çıkmak istiyor. Dur da. <laughs> Bıcırık dur. Ağzını yerim senin şu. Ağzı var ya güzel ağzı. Tatlı ağzı var ya bu tatlı ağzı. Dur Müjgan'ım dur. Ha, elimi yala. Ha, ha. <laughs> Dışarı çıkmak istiyor. Dur. Dur bak baronla gece yıkıyor ortalığı. Durun az lütfen. Hoy benim. Dışarısı biraz soğuk babacık. Soğuk olduğu için şimdi bekleyin tamam mı? Ben sizi çıkaracağım ama. Havalar ısınınca çıkaracağım ben sizi. Müjgan ısırma dur. Dur. Bıcırık.
Müjgan yalayıp yalayıp sonra bir diş atıyorsun ha, dur. Tamam. <laughs> Bıcırık. Bu bıcırıklar da böyle. Ulu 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 kapatalım hemen. Hava soğuk. Yani biraz soğuk, belki onlara yaramayabilir. Bundan dolayı çıkmasınlar ki. Biz onları gezdiririz, çıkarırız. Bak bak bir sakatlık olacak ha. Lütfen. Yapmayın da. Uşağım. Gece ne oluyor gece? Baron ne oluyor oğlum? Bak. Hayır. Vurur sana ya. Ya oğlum etme daha. Sen şurada dursan sana bir zararı yok ki onun. O ağaçta takılıyor. Bak gece. Gel bakayım. Gel gece. Gel gece. Gel bakayım oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin. Yaramaz oğlum benim. Yaramaz. Baron. Hayır. Benim tosun paşam. Benim tosun paşam. Gel gece. Gece gel. Gece gel. Gel. Beni dinliyor şu an, bakıyor. Şu kesiyor beni de şey yapmıyor. Takmıyorum havasına giriyor. Gece gel bakayım al. Al gece. Gece. Üçkağıtçılık yapma. Beni izlediğini an ve an görüyorum ya. Bu gözler var ya, bu gözler. <laughs> Bu gözler var ya. Bu gözleri ben görmüyor muyum zannediyorsun? Beni izlediğini görmüyor muyum zannediyorsun? Seni he? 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 Görmüyor muyum zannediyorsun sen ben? Bak. Boğaya bakayım be. <laughs> Hiç senin o dikilen. Gece kim o? Gece. Tık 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 tık. Tut şunu. Tut şunu yerim ben onu. Gez hadi tamam. Baron. Sorun istemiyorum. Anlıyor musun? Tamam mı oğlum? Sorun yok. Hadi güzel oğlum. Yemeğini de yememişsin. Git yemeğini ye bakayım. Git yemeğini ye hadi. Hadi. Uuu. Bak duyuyor musun rüzgarı? Ne diyor? Yağmur yağacak diyor. Haber veriyor bize. Baron. Ama hayır da oğlum. Hayır. Bu benim oğlum. Bak. Bu benim oğlum. Sen de oğlumsun, bu da oğlum.
Baron. Ayıp oluyor ama üzülüyorum öyle yapınca. Gerçekten bak dur. Hadi benim güzel oğlum. Dur. Şimdi bu gece üçkağıtçısı ne yaptı? Dur göstereceğim dur. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Kulakları kırıttım mı anla ki tamam. Savaşıyoruz. Evet. Düşürdü bu sefer. <laughs> Önemli değil. <coughs> Bu sefer düştük. Şat. Çarptı ve düşürdü. Tamam Baron, sorun yok. Oğlum olabiliyor öyle şeyler. Kamerada. Tabii. Bakayım şöyle bir düzeltmeye çalışayım. Heh. Uf, iyi kapaklandık buraya. Allah'tan kafamızı vurmadık şuraya. Ama bunu biz istedik Baron. Yani sıkıntı yok, rahat ol. Baron beni koruyor. Seni üçkağıtçı. Kameramız değilmiş, değilmiş. Ben şunları bir otokontrol yapayım. Oy. Ben bunun için ne güzellikler anlatıyorum. Neler diyorum, adam bize uçan tekme vuruyor ya. Yine uçan tekmeyi vurdu, serdi bizi yere. Heh. Gördün mü? Hem oyun oynamak istiyor. Oynuyorum. Oyunu çeviriyor şeye. Vukuatı. Heh, bak. Bak. Bak baronu derim sana ha. Açarım baronu bak ha. Beni beni delirtme. Ne var? Ne var? <laughs> Sen. Uy.
Ne oldu? Gel. Gel. Hayır Baron. Gel. Bak şimdi. Gel. Gel hadi. Hey. Gel. Baron çekil. Baron. Gel. Gel gel. Bak burada ne var? Bak gördün mü? Cennetten çıkma. Baron, Baron. Bak burada ne var bak. Ya. İşte boşuna demediler cennetten çıkma diye. Ya. Nasıl içeri bile girdi. İmansız. Lan ben sana kıyamıyorum ama helal olsun, sen bana var ya iyi kıyıyorsun. Vallahi gece. Ben sana kıyamıyorum ama sen bana iyi kıyıyorsun. Sana helal olsun. Şimdi sana doğa dışarısı yok şimdi. Dur içeride. Cezalısın. Of. Şuradan ısırdı. Şuradan bir de vurdu. Zaten vurunca düştüm. Sorun yok ama iyiyim. Kamerayı bir düzeltelim. Evet. Durumlar böyle. <laughs> Burada durumlar böyle işliyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar da olabilecek şeyler ama kolum biraz ağrıdı. Geçer inşallah. Sorun olmaz. Şimdi hayvan ister istemez tabii kendince belki sinirleniyor da olabilir veya oynuyor. Yani zaten oyun, oyuncu olduğu kesin. Oynuyor ama hani belki sinirleniyor da olabilir yani hayvan bu da. Bunda bir canı var. Ondan dolayı bize bir tepki gösteriyor olabilir. Oyunla alakalı olabilir. Ona göre oyun olabilir. İşte olabiliyor böyle şeyler ama bunlar dert edilecek şeyler değil. Dikkatli olalım, yine tedbirli olalım ama dert etmeyelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Değerli dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif alıyorum. Siz de umarım keyif alıyorsunuzdur. Abone olup like atmayı unutmayalım. Abone olmayanlar için söylüyorum. Like atmayanlar için söylüyorum. Bu like'larımız çok düşük. Ee, bizim taban izleyicilerimiz var. Allah razı olsun bunlardan. Onlar sürekli zaten e, gerçekten desteğini esirgemiyorlar ama bugün bakıyorum e, on sekiz on dokuz bini aşmışız.
Şükürler olsun büyüyoruz ama bu e, gidiş hızlı olmuyor. Yani şey, bu beğeni, yorum vesaire izlenim şeyleri hızlı olmuyor. Onlar da biraz enerjimi düşürmüyor değil. Gerçekten düşürüyor. Bakıyorum mesela izlenmelere, short videoları çok iyi. Ama izlenmeler düşük, yani beş yüz bandında kalıyor. Bu sefer yaptığım, benim de yapmış olduğum bir emek var. Emeğin karşılığını alamıyorum. Hiç alamıyorum hem de. Ondan dolayı e, benim de biraz moralimi bozuyor yani. E, daha çok destek rica ediyorum, istiyorum. Esirgemezseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.